Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi bu uygulamayı para ödemeden indirdim. Şimdi biliyorsunuz Minecraft arkadaşlar, şurada gördüğünüz bu şu an ucunu gösteriyorum. Bu şey, bunu indiren şey. Hatta App Store'a gireyim, görün. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi burada 65 TL. Ben burada aç yazmıyor. Onun için ben bunu başka bir yerden indirmişim demektir. Gördüğünüz gibi açılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an açılıyor. Arkadaşlar bunu indirdiğim uygulamada Brawl Stars, Clash Royale, Clash of Clans, bütün uygulamaların hilelisi ve bütün uygulamalar ücretsiz arkadaşlar. Bu videoya 20 like gelirse tam o günde arkadaşlar, hatta abone olup bildirimleri açarsanız o gün attığımı görebilirsiniz. Yani tam o gün videoyu atacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oynayabiliyorum. Hatta arkadaşlar ben buraya şey de koydum bunları falan. Arkadaşlar bu uygulama PC'de de oluyor, Android'de de oluyor, bütün şeylerde oluyor. Size bunu göstereceğim eğer bu video 20 like gelirse. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.